Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhudan rivayet edilen bir hadis-i şerifte enneha se'elet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anit ta'un. Hazreti Ayşe radıyallahu anha Hazreti Resulullah'tan taunu sorar. Yani bulaşıcı hastalığı sorar. Fe'ehbereha. Hazreti Resulullah şöyle haber verir. Ennehu kâne azâben. Muhakkak ki taun, bulaşıcı hastalık bir azaptır. Yeb'athuhullahu Teala ala men yeşâ. Allahu Teala istediği kimselere gönderir. Fecealehu'llahu Teala rahmeten lil mu'minin. Allahu Teala onu müminler için ise rahmet olarak kılmıştır. Feleyse min abdin yeka'u fi't-ta'uni. Bir kul tauna yakalandığında feyemkusu fi beledihi ve beldesinde kalırsa sabiren, sabırlı bir şekilde sabrederek, muhtesiben, sevabını sırf Allah'tan bekleyerek ve ya'lemu ennehu la yusibuhu illa ma keteballahu lehu ve bilse ki bu ona isabet eden bu hastalık Allahu Teala onun takdirinde yazmıştır diye olduğunu kanaat getirirse illa kâne lehu mislu ecri şehit. Ona şehit sevabı vardır. Yani şehit sayılıyor. Uhrevi şehittir o. Kardeşlerim, devletimiz karantina uyguluyor. Devletimizin uyguladığı karantina Peygamber aleyhissalatu vesselamın emridir. Nitekim Resulullah şöyle buyurmuştu aleyhissalatu vesselam. Taun olan yere girmeyiniz. Taun olan taun olan yere girmeyiniz. Olduğunuz yerde taun varsa da oradan da çıkmayınız. Taundan kaçmak, harpten, savaştan kaçmak gibidir. Kardeşlerim, devlet, devletimize destek olamıyoruz. Bari köstek olmayalım. Rabbim bu hastalıktan ölen, şehit olan kardeşlerime rahmet eylesin. Onların şehadetini kabul etsin. Hastalara da acil ve kamil şifalar nasip etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.